2.
Şimdi 5 yaş matematik soruları hazırladım.
Tamam.
Al bakalım kalemi eline. Karşısına yazarsın.
Tamam.
2 artı 3. Kaç yapar Sefa?
1, 2, 3, 4, 5. 5 eder.
Karşısına 5 yazalım.
Tamam.
Ters yazdın ama olsun. 5 artı 2.
7 eder.
3 artı 3. Parmaklarına say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
7 artı 2. Kaç yapar? Önce parmaklarını 7 yap. 7'yi göster bana parmaklarınla. 5, bir de 2, 7 yapar. 2 daha kaç yapar? 2 parmağını daha çıkar. Kaç yapar? Say bakalım.
1, 2,
Bu zaten 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan sonra say.
6, 7, 8, 9.
9 yapar değil mi?
Evet, hemen 9 yapalım. 9 çok kolay bir şey. Buna göre.
<laughs> 4 artı 2. Elini 4 yap.
4,
2 daha.
2 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 eder. Şimdi 6 yapalım.
Yine ters yaptım.
Nasıl ters? Bu böyle değil mi?
<laughs> Seni alkışlıyorum Sefacığım. Çok güzel yaptın.